Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Bugün çok değişik bir video çekeceğim. De ben neden böyle başladım? Bizim girişimiz böyle değil. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni yaptığım villamı göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Bu arada bu villayı hiç zorlanmayarak yaptım. Çok kolaydı. Artık bir Minecraft serisine başlayacağız. Buraya şehir kurmayı düşünüyorum. Bakın ilk şeyimiz, ilk villamız buydu zaten. Ben bunu sizlere göstermiştim. Bu villamı. Şimdi yeni bir tane daha villa yaptım. Ama gece oldu. Sabah olunca o zaman görüşürüz. Sabah olsun bir ya. Yatalım kalkalım. Bu arada arkadaşlar merak edenler için Minecraft gerçek mi diye sorarsanız yani değil ama neyse. Kıralım şunu da. Şimdi arkadaşlar şöyle bir villa yapmıştım. Ama içi çok fazla dar ama olsun, hiç önemli değil. Bakın bu şekilde böyle bir villa. Çok tatlış. İnternetten baktım. Yapabildiğim kadarını yaptım ve şuraya çimenler koydum böyle daha etrafını kapatmak için. Bu şekilde arkadaşlar çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde uçarak her tarafını göstereyim. Zaten arkası böyle bilirsiniz. Önü gibi. Yakında yeni bir hayvan sahipleneceğim. <laughs> Tabii gerçek değil yani Minecraft'ta sahipleneceğim. Şimdi burada kapımız var bu şekilde arkadaşlar. Açıyoruz, girelim. Kapattık. Oyun sesini açayım. Burada ilk girişimiz dar biraz. Çünkü ilk girişi bir tablomuz bulunuyor bu şekilde. Değişik bir tablo ve burada sandığımız var. İçinde bu şekilde kıyafetler var. Benim üstümde bu var zaten. Evet, burası böyle, yeri böyle kapladım. Burada evi aldığım fiyat diyor. Aslında bunu kırabilirim çünkü hiçbir anlamı yok. Burada ocaklarımız var ama bayağı ocak var. Bakın. Bu arada o ilk girişten şöyle bir giriş yeri var. Bakın görüyorsunuz. Burada sandığımızın içinde ıvır zıvırlar var. Şu ıvır zıvırlarımızı da koyalım. Evet, koyduk. Ivır zıvır köşem arkadaşlar burası benim. Hiç öyle. Burada ocaklarımız var. Burada yine bir tablo var şu şekilde. Burada da yemeklerim var. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Buradan çıkılıyor. Evet, bakar mısınız? Tablo çok güzel ama burada bir görüntü var. Bu şekilde. Küçük bir oda. Burada okçuluk yapmak için şeylerim var. Hatta bir ara okçuluk yaparız. Burada çalışma masam ve yatağım var. Bakın buradan böyle bakabiliyoruz. Burada da işte arkadaşlar bunun adı nedir?
Unuttum. Kitaplığım var. Neyse. O zaman böyle bir evim var. Biraz küçük. Odaları çok fazla küçük. Bakın. Bu şekilde ışıklar da koymuştum. Hatta şu aşağıda da var ışık. Bakın. Hatta girişte de var. Böyle arkadaşlar bir evim var. İki katlı. Burada bir odaya geçiş daha var girişten sonra işte böyle. Buraya bakabiliyoruz da çiçekleri görüyorum. Böyle arkadaşlar değişik bir ev aslında. Şimdi oraya ben birkaç tane daha bir şeyler koymayı istiyorum. Oraya da halı koyalım. Mesela pembe alalım. Onu kendi odamıza koyabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle Allah. Neden koyamıyorum? Koyamıyorum. Koyamıyorum. Koydum. Yay, odamda artık pembe bir halı bulunuyor. Çok güzel oldu. Harika. Bakın. Güzel olmadı mı? Bence çok güzel. Diğer evde de öyle bir şey yapmıştım. Hatta şu alt katınkisi ama böyle kalsın. Burayı değiştirmek istemiyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Böyle bir ev yaptım. Bence çok güzel olduğunu iddia ediyorum. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın ve lütfen abone olmayı da unutmayın. Hemen buradan söylüyorum İlmir arkadaşım, lütfen sen like atmayı unutma İlmir. Bu villamızda zaten ben size göstermiştim bakın. Hatta buraya bir yol yapalım mı bu videoda? Aynen, bu videoda bir yol yapalım. Şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi? Burada bloklara gideceğiz. Burada işte. Ama bana simsiyah bir blok gerekiyor. Hangisi olur hiç bilmiyorum artık. Şunu kullanabiliriz belki. Şöyle bir blok olur. Bir de beyaz blok lazım. Var mı ki bende? Bu olabilir. Tamam. Şimdi yol yapacağız arkadaşlar. Bu benim için hiç kolay olmayacak. Biliyorum. Gidelim mi? Dünyamız dümdüz, o yüzden her şeyi yapabiliriz. Bir sürü şeyler yapabiliriz. Kıralım. Yerde yapalım mı? İkili ikili böyle gidiyoruz. Evet. Kıralım. Bu video Allah dur, yanlış yerlere de kırdık. Düzeltelim hemen.
Bu arada arkadaşlar bu villaları yapmak hiç kolay değil. Yani çok kolay bu. Şu anki yaptığım benim villalar çok fazla kolay ama İlmir'in villası var. Arkadaşım İlmir'in. Onun villasını ben çok beğendim. Aşırı beğendim ve oraya gideceğim bugün. Bugün oraya gideceğim arkadaşlar. Ve ona diyeceğim ki bana bu villadan yap diyeceğim. Senin villandan. Umarım yapar. Yapmazsa da onu zorlayacağım. Ama lütfen yap yani İlmir. Bu arada İlmir benim arkadaşım arkadaşlar yani. Onun da YouTube kanalı var, İlmir Gündoğdu diye. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Ama benim kanalıma da lütfen abone olun. Yani 12'sine de olun da benimkisine de olursanız sevinirim. Çünkü bu benim kanalım yani. Lütfen benimkisine de olun yani arkadaşlar. Burada sizin için çabalıyorum. Bakın ne kadar güzel evler yapıyorum. Lütfen like atın. Ay bu bitmeyecek. Ben bu yolu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Ben çoktan yapmaya başladım. Bakın bu şekilde yapıyorum. Umarım güzel bir yol olur ama evlerime çok yakın bir yol yapmayacağım. Direkt evimin kenarında mı olacak yani yol, öyle bir şey yok. Evimden biraz uzak yapıyorum. Şöyle bir metre var. O zaman yapınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi bu vlogumuzdan koymaya devam ediyorum. İsmi Blockstein July diyor arkadaşlar. Bunlardan koyacağım. Bu arada like atmayı unutmayın. Çünkü like'larınız bana lazım. Aboneleriniz de bana lazım. Ne yapacaksın diye sormayın. Lazım. Devam ediyoruz arkadaşlar işte. Bu aslında şu villamı gösteriyordum. Küçük yaptığım. Ama kısmetmiş. O kadar 3 dakikalık video olsun istemedim. Yolda yapıyoruz. Artık dediğim gibi yeni bir seriye başlıyoruz. O da Minecraft'ta bir şeyler yapma serisi. Ev yapma, gösterme falan serisi. Bu seri başlıyor şu an. Bu başlattı. Bu serinin ismi bir şeyler yapıyoruz işte. Part 1 işte falan. Bölüm 1 diye öyle öyle koyacağım. O zaman biz yapalım. Devam edelim yapmaya. Arkadaşlar sık sık çekmeye çalışıyorum sizin için. Bu videolar en sevdiğim <laughs> videolarım olabilir. Ama hep böyle videolar çekmek istemiyorum. Biraz da kendimi göstererek videolar çekeceğim. Zaten odamı gösterme videosunu da bugün çekeceğim. Akşam saat kaçta yollarım hiç bilmiyorum.
Gece bile yollayabilirim yani. Saat 3'te bile yollayabilirim. Bilmiyorum. Bunu da buraya koyamıyorum. Arkadaşlar bu arada bu yaptığım yola sokak lambaları da yapacağım. Umarım onları yapabilirim. Çünkü sokak lambasını hiç iyi yapabileceğimi düşünemiyorum. Deneyeceğiz. Olmazsa ne yaparım? Burada hızlı hızlı blok koymaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, işte böyle bir yol oldu. Bakın böyle bir yol yaptım. Ta gidiyor arkadaşlar. Şimdi oraya sokak lambaları yapacağız. Onun için ocak pencere alıyoruz. Şunu alıyoruz. Ondan sonra ne alıyoruz söyleyeyim mi arkadaşlar? Tabii ki de ışık alacağız bir tane daha. Şu ışıktan alıyoruz. Ve yapıyoruz. Nasıl yapacağız? Ben de bilmiyorum. Her yerde sokak lambaları olması gerekiyor. Bayağı bir yerde böyle koyalım. Sonra üstüne çık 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 çık. Şöyle geliyor arkadaşlar. Ondan sonra bir tane de şöyle geliyor. Aynen oraya da ışık koyacağım. Oraya da hangi ışık koyalım söyleyeyim mi? Şu aslında bütün dünyayı aydınlatıyor ama bu burada olmaz. O yüzden küçük ışık koyacağım. Yani bunu, ama bunu şöyle koymam gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir de üstüne bakın, böyle sokak lambaları olacak. Benim yapabildiğim bu kadar. Şimdi biraz daha gidelim. Nereye yapalım söyleyeyim mi? Gidelim gidelim. Biraz şuraya yap yani konuşamadım, buraya yapalım. Hop ay. Ya bu sokak lambaları yapmak aslında çok fazla basit arkadaşlar. Yani siz de böyle benim gibi kendinize bir şehir kurabilirsiniz. Evet. Hop gidelim. Bir tane de buradan. Ya yanlış yerden koyuyorum. O zaman ben biraz sokak lambası yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sokak lambaları da bitti bakın. Buradan böyle böyle gidiyor sokak lambaları. Aslında şu ortaya da bir tane sokak lambası yapabilirim.
Hatta şuraya gireyim, şunu alayım, kapatalım. Evet arkadaşlar. Yukarıya çıkalım. Koy koy. Koy koy, yeni bir kalp. Bu kafana gelir de beğenir. Boş ver beni güzel. Neyse. Dur, telif yiyeceğim, tövbe. Yemeyeyim hemen ben telif falan. Hemen telif yemeyelim arkadaşlar, durun. Yanlış söyledim. Orayı keselim. Ya ne oldu oraya bak şimdi. Ay dur, 13 dakika mı? Ay bir dakika daha çekebiliyoruz. Bir iki dakika daha. Hop koyduk. Şuraya da bir tane koymak istiyorum. Hop. Evet. Üstüne de ışık koyalım. Evet. Harika bir yol olduğundan eminim. İnelim. İnelim. Bakın bu şekilde yolumuz. Sokak lambalarıyla. Harika olduğunu düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben ne yapacağım? Tabii ki arkadaşlar evime girip biraz yüzeceğim. Bu arada bu videoyu hemen şimdi atacağım. O zaman sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Dur. Böyle bay bay diyemem. Nasıl bay bay diyelim biliyor musunuz? Gelelim. Hadi böyle. Bay bay.